Leopar mı daha güçlü, yoksa jaguar mı? İkisi de muhteşem avcılar ama hangisi daha ölümcül? Bu iki büyük kedi doğada en üst düzey yırtıcılardan ve en tehlikeli avcılardan biri olarak kabul ediliyor. Leoparlar, inanılmaz çeviklikleriyle bilinir. Güçlü pençeleri ve hızlarıyla avlarını anında yakalar ve ağaçlara taşıyabilirler. Bu özellikleri onları mükemmel birer pusu avcısı yapar. Ağaçlara kolayca tırmanabilir ve avlarını yukarı çekerek diğer yırtıcılardan koruyabilirler. Ayrıca mükemmel kamuflaj yetenekleri sayesinde avlarına fark edilmeden yaklaşabilirler. Ancak jaguarlar, işte onlar tam bir kas kütlesi. Güçlü, dayanıklı ve inanılmaz derecede sert bir yapıya sahipler. Jaguarların ısırık gücü o kadar yüksektir ki kaplumbağa kabuklarını bile kırabilirler. Bir jaguarın çenesi bir aslanınkinden bile güçlüdür. Bunun nedeni, jaguarların avlarını doğrudan kafatasından ısırarak öldürmeye odaklanmalarıdır. Bu taktik, onlara Güney Amerika'daki en ölümcül yırtıcı unvanını kazandırıyor. Peki karşı karşıya gelseler kim kazanır? Hız mı, yoksa saf güç mü? Leoparın çevikliği mi, yoksa jaguarın yıkıcı gücü mü? Yorumlara tahmininizi yazın ve en tehlikeli büyük kedi sizce hangisi, bize bildirin. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.